Tarım ve Orman İl Müdürlüğü açıkladı, ödemeler hesaplara ne zaman yatıyor? Aydın Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, ülke genelindeki destekleme ödemelerinin başladığını ve bu çerçevede 2023 yılı yem bitkileri desteği için başvuran 8232 çiftçinin ödemelerinin hesaplarına aktarıldığını duyurdu. Aydın'da, 2023 yılı yem bitkileri desteği kapsamında başvuru yapan 8232 çiftçinin destekleme ödemeleri gerçekleştirildi. Aydın Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada, ülke genelinde destekleme ödemelerinin başladığı ve Türkiye genelinde yem bitkileri desteği, hayvan gen kaynakları desteği, tarımsal sulama amaçlı su kullanım hizmet bedeli desteklenmesi, kırsal kalkınma yatırım desteği ve sertifikalı tohum üretim desteği kapsamında toplamda çiftçilere 225 milyon 746 bin TL ödeme yapıldığı ifade edildi. Aydın ilinde de 2023 yılı yem bitkileri desteği için başvuru yapan çiftçilere 31 milyon 978 bin 980 TL destekleme ödemesi gerçekleştirildi belirtildi.